Onyx karavan standındayım. Daha önceden bildiğimiz modelleri Onyx Safir. Yeni modelimiz Onyx Ruby. İçine de gezeceğiz. Bakalım yeni model nasıl olmuş? Hep beraber inceleyelim. Diğerlerinden biraz daha uzun olmuş. İki tane şöyle cam, hatta üç tane sıralı cam var. Knot şase Onyx Ruby. Kapı şu şekilde çiftli kullanılmış. Alt ve üst ayrı açılıp kapanabiliyor. Onyx Ruby modelinin içine giriyorum. Kapıdan girdiğimde sağ tarafta yatak olabilen bir oturma grubunu görebiliyorsunuz. Üzerinde yine panoramik bir cam var. Daha yukarıda şöyle bir tavan hekisi var. Bu şekilde açık dolaplar konumlandırılmış başuçlarında. Karavan camları kullanılmış Berhimi'nin. Şurada mutfak grubunu görüyoruz. Hemen yine cam var. Üst tarafında dolaplar bu şekilde. İkili ocak ve evye konumlandırılmış. Şurada güzel bir raf yapılmış. Bol bol çekmece ve dolap var. Hatta şaraplık bile var. Daha lüks tasarlanmış. Şurada sabit bir yatak görebiliyorsunuz. Geçişi rahatlatmak için ayak ucu kavislendirilmiş. Buzdolabının buzluk kısmı ve buzdolabı kısmı gayet yeterli ve büyük bir buzdolabı kullanılmış. Üst tarafta geniş bir dolap var. Böyle de bir askılıklı dolap var. Yine alt tarafta bol bol dolap, çekmece kullanılmış. Yatak yan tarafında şöyle bir alan var. Burası bir <laughs> kozmetik alanı olabilir bayanlar için. Geniş iki taraflı cam konumlandırılmış. Yatak başuçlarında da yine dolaplar devam ediyor. Yatağın hemen yanında banyoyu görebiliyoruz. Burada bir adet Thetford'un kasetli tuvaleti kullanılmış. Cam ile aydınlatma sağlanmış ve havalandırması sağlanmış. Şu şekilde lavabosu mevcut. Sanıyorum duşu ayırmışlar. Şurada bir bölüm daha varmış gibi görünüyor. Bakıyorum hemen. Evet. Duşu da ayrı bir bölüm şeklinde yapmışlar.
Duşta havalandırma yok ama buradan açtığınızda zaten karşı taraftaki camdan havalanacaktır. Duşun ayrılması çok çok iyi olmuş gerçekten. Şöyle kapatalım. Dolaplar, ben. Banyo gerçekten çok ferah olmuş. Yatak kısmı da çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Şimdi fiyatı vesaire hakkında da bilgi alırız. Şurada şömine var. Girişin sol tarafında. Kontrol panelleri. Şaraplık. Herkese merhabalar. Onyx Karavan'dayız. Oğuzhan Bey şimdi bize Onyx'in yeni modeli olan Ruby'yi anlatacak.
Gözde Hanım hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Evet, yeni modelimiz Ruby modeli. Sektöre daha önceden O1 belgeli 750 kilogramın altı karavan üreterek hizmet veriyorduk. Bu modelimizde O2 belgeye de giriş yapmış olduk. Görsel olarak beğenilen bir karavanımız oldu. Sipariş toplayan, ilgi toplayan, fuarda da ilgi odağı olan bir karavanımız oldu. Yaparkendeki amacımız da buydu. Zaten 3,5 seneden beri imalat yapıyoruz. Alelade bir O2 belge değil de göze hitap eden, kullanımını kolaylaştıran bir karavan olmasını istedik. Tüyap fuarında bu modelimizi yetiştirdik. Dediğim gibi O2 belgeli modelimiz. Karavanımızın boyutlarından bahsedeyim ilk önce.
Evet.
Daha sonra kullanım detaylarından bahsederiz. Karavanımız kabin uzunluğu 5 metre 30 santim, yani iç kullanım alanı 5 metre 30 santimdir. Ön tarafındaki depolama alanı ile beraber 5 metre 90 santim geliyor karavanımızın toplam ölçüsü. Şese dahil de 7 metre 10 santimdir. Karavanımızın dıştan dışa genişliği 2 metre 20 santim, iç kullanım alanında 205, 215 santimdir. Tabandan yükseklikte, yani baş yüksekliğimizde 192 santim, kabinin yüksekliği 195, yerden yüksekliği de 260 santim olarak karşımıza çıkıyor. Bu karavanımızın fiyat çok söylemek istemiyoruz çünkü sürekli değişken olduğu için ama Tüyap Fuarı'nda 2023 yılında 7 Ocak'ta başlayan fuarda modelimizin standart donanım fiyatı 390.000 TL olarak lansman fiyatıyla çıktık. Tabii fiyatlar döviz kuruna bağlı olarak, gelen zamlara bağlı olarak değişkenlik gösterebiliyor. 390.000 lira fiyatta ne var donanımda? Bu karavanımız artık O2 belgeli biraz daha üst seviye bir karavan olduğu için olmazsa olmaz dediğimiz ürünleri standart donanımda sunuyoruz artık. Sol tarafında, karavanımızın sol tarafında 3 tane camımız var. Bunlar da ithal çift katmanlı plexiglass ısı yalıtımlı cam kullanıyoruz. Karavanımızın ön tarafında yine burada göreceğiniz gibi ithal cam kullanıyoruz. Yine dışa açılır camlarımızdır bunlar. Hemen üst tarafında cam tavanımız yine standart donanımda geliyor. Karavanımızın sağ duvarında ise yine 3 tane, banyoda bir tane, yatağın hemen karşı kısmında bir tane, oturma grubunun burada da bir tane yine ithal dış açılır cam kullanıyoruz. Yine tavan havalandırmalarımız ithal standartta geliyor.
Güneş enerji sistemimiz, 12 volt buzdolabımız ve dıştan kasetli WC'miz de bu karavanımızda yine standart donanımda. Altyapıda Alco markanın tek parça galvanizli şasisini kullanıyoruz bütün altyapıda. Yine stabilizatör set de standart donanımda geliyor. Karavanımızın layout yani diziliminden bahsetmek gerekirse kapımız ön kısma yakın görüyorsunuz zaten. Hemen sağ tarafta bizi oturma grubu karşılıyor. Bu masa hareketlidir. Hani bir yere sabit değil. Bu şekilde masayı kullanmadığımız zaman kenara alabiliyoruz. Hani geniş bir alan elde edebiliyoruz. Akşamları da yatağa dönüştürmek istediğimiz zaman ön tarafında bulunan mandalından çekip pistonlu şekilde aşağı gelebiliyor. Şurada sırt süngerlerimiz de cırtlıdır şu arka tarafa. Buradan söküp masanın üzerine aldığımızda 215 santim boy, 140 santim en genişliğinde geniş bir yatağa dönüşüyor. Sabit yatakta zaten ebeveynler yatıyor. Genelde iki kişi kullanıyorlar bu karavanı ama misafirleri ya da çocukları geldiği zaman burayı da yatağa dönüştürebiliyorlar. Burası genel olarak yatağa dönüşmeden sabah kalktığı zaman çay kahve içebileceği, etrafı izleyebileceği bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Misafiri geldiği zaman da burada rahat bir şekilde konaklatabiliyor karavanımızda. Kapının hemen sol tarafında kontrol ünitelerimiz, televizyon istenirse bağlama yerimiz, alt tarafında da ayakkabılık ve depolama alanı kullanabileceğimiz bir alan karşımızda. Kapının hemen karşısında ise mutfağımız karşılıyor. Mutfağın üst tarafında yatağa kadar uzanan özel tasarım dolaplar kullandık. Tabii bu O2 belgeli olduğu için biraz daha kısa süreli seyahatler değil de uzun süreli seyahatler için kullanılacak bir karavan diye düşünüyoruz. Yani tepkiler de bu şekilde. Çünkü bizden bu modeli daha çok eski müşterilerimiz, O1 belgeli karavan kullanıcılarımız istedi. Hani büyüğünü yapın da ona geçelim, artık öğrendik karavancılığı, büyüğünü istiyoruz diye bize sürekli söyledikleri için bu modeli yapma ihtiyacı duyduk. Onlar da sürekli depolama alanı istediklerini söylediler. Adam gittiği zaman bunda bir ay kaldığı zaman ufak tefek eşyaların değil de artık evde yaşıyormuş gibi yaşaması gerekiyor bu karavanda. Zaten iç ölçülerinden ve ferahlığından yaşam karavanı olduğu belli. Bu alt oturma grubunda, yani bizim oturduğumuz kısmın altı tamamen depolama alanı. İşte su deposudur, elektrik tesisatı, su tesisatı, herhangi bir şey yok. Burası komple depolama alanı. Dıştan da zaten görselini aldınız. Ön tarafında da geniş bir depolama alanımız var. İki tane büyük tüp, yanında da katlanır masa sandalyenin ve tentenin ayaklarının sığabileceği bir depolama alanımız ön tarafta mevcut. Yine mutfağın alt kısmında da 4 tane çekmece, en üstünde kaşıklık kısmımız. Hemen sol tarafında tencere tava koyabileceğimiz yine bir boy dolabımız. Hemen yan tarafında şişelik, onun üzerinde yine bir çekmecemiz mevcut. Yatağın altında su depomuz ve elektrik kısımları var ama yarı kadarı yine müşterilerimizi depolama alanı olarak sunuyoruz. Yatağın hemen karşısında ise yine 4 tane çekmecemiz, eşyalarımızı koyabileceğimiz, yan taraflarında da açık, ön tarafı setli raflarımız var. Orada da hızlı şekilde koyup almak istediği eşyaları ya da kitabını akşam uyumadan önce elinin altında olmasını istediği ürünleri oraya koyabiliyor. Camın yani yatağın sağ ve sol tarafına geniş camlar koyduk ki sabah kalktığımız zaman karlı bir havada da kamp yapıyor olabiliriz. Camı açtığımız zaman karın yağışını izleyebiliriz. Bir de ferah olması gerekiyor karavanda. Hani o boğucu, klostrofobik havayı kaldırmamız için mümkün olan her yere de camlarını koyduk. Karavanımızda en çok beğenilen kısım arka banyo kısmı. Banyo kısmında işte kadınlarımız, karavan kullanıcıları en çok istediği şey banyo ve tuvaletin ayrı olup geniş olması. Çünkü banyoda duş aldıktan sonra beraber olduğu zaman duş alıyor, duşakabin ıslak.
İşte beyefendi de girdi, elini yıkayacak. Ayağı ıslanabiliyor. Dar olduğu için dönemiyor. Burada duşakabin kısmını ayrı kullandık. 80'e 80 ölçülerinde. Diğer tarafta da 135 santim 80 santim gibi ölçülerde tuvalet ve el yıkama lavabomuz var. Yine arkada aynalı dolabımız, lavabonun altında yine depolama alanlarımız, lavabonun yan tarafında açık şekilde tuvalet kağıdı kimyasalı koyabileceği birçok alan var. Bunları zaten videoları göstereceksiniz. Dediğim gibi O2 belge olarak ürettiğimiz ilk model. O2 belgelerinde çeşitli olarak modelleri gelecek. Biraz daha ufağı, biraz daha büyüğü, layout dizilimlerinde değişiklikler de olacak. Ama en çok beğendiğimiz ve Türk kullanımına uygun olduğunu düşündüğümüz layout dizilim şekli bu. Güneş enerji sistemi standartta. Paket içerisinde 340 watt half cut monokristal panel kullanıyoruz. Akü kısmında da 150 amper jel akü standart donanımda geliyor. Yine paket içerisinde olmazsa olmaz MPP şarj kontrol cihazı, akü şarj cihazı, 600 watt tam sürüsü invertör de standart pakette geliyor. Belki müşterilerimize yetersiz bir paket olarak gelebilir ama bu karavanımızda elektriği kullandığımız tek nokta aydınlatmalar ve buzdolabı. Buzdolabı da 12 volt olduğu için 220 volt dolaplara göre yarı yarıya tüketimi enerji. O yüzden bu panel sistemi bize çok rahatlıkla bu karavanda yetebiliyor. Isıtma cihazları, ocağımız, bunlar hepsi gazla çalıştığı için aslında elektrik sistemine yüklenmediği için elektrik sistemi de bize rahat rahat yetiyor. Buzdolabımızdan bahsetmek gerekirse buzdolabımızda çift kapaklı 100 litre buzdolabı kullanıyoruz. Dondurucu kısmı ve alt kısmı ayrı. Beraber olduğu zaman işte köftedir işte ya da buzlukta muhafaza edeceğimiz ürünlere tam depolayamıyoruz üst kapağı ayrı içinde olan modellerde. Bunlar da ayrı kullandık ki ev konforunu yansıtabilmek için. Evde nasıl buzluktan ürünümüzü ayrı alıyoruz, alt sebzeli kısmından ayrı alıyorsak bu modelimizi de bunu kullandık ki o konforu, evdeki konforumuzu sağlayabilelim. Yine dediğim gibi kasetli WC standartta, portatif WC kullanmadık.
Evet.
Çünkü böyle bir karavanda konforlu olması gerekiyor. Bunu da standart donanıma ilave ettik zaten.
Kapı da güzel olmuş. Çift açılır.
Kapı, tabii kapı çift açılır, Hartal marka. Bu opsiyonel bir ürün. Yani 390 bin lira fiyatının içerisinde yok. Orada kafa karışıklığı yaratmayalım.
Yok.
Bunun amacı ufak çocuğumuz veya işte evcil hayvanımız varsa alt kısmını ayrı kapatıp üst kısmını açık bırakıp havalandırma sağlayabiliyor.
Elinize sağlık. Ben de çok beğendim.
Rica ederim, ne demek. Teşekkür ederiz.
Yaşam alanı çok güzel. Gerçekten tasarımını çok beğendim. Sabit yatak zaten benim olmazsa olmazım.
Bu boyuttaki bir karavanda evet olmazsa olmaz abi.
Evet. Kesinlikle ve kaliteli bir şekilde hani malzemeler kullanılmış.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ocağından buzdolabına kadar. Banyosu gerçekten çok güzel olmuş.
Yani zaten bu dediğim gibi bu karavana yani O2 belgeli ve büyük karavan üreteceğiz dediğimizde tek bir detay belliydi.
Geniş, ferah.
Tuvalet banyo kısmı ayrı olacak ve geniş olacak. Diğer detaylar sonradan belli oldu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek.
Zaman ayırdınız.
Ayağınız estağfurullah, ne demek.
Sağ olun.
Rica ederim, ne demek.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.